Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ders çalışacağım. Ders çalışma videom olacak. Şimdi bugün sizinle ders çalışacağız. İlk şu derste işlediğimiz konuları defterime getireceğim. Başlayalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buldum. <laughs> Kalem bulamadım. Kalemim yoktu. Şimdi sayfayı da buldum. Yazacağım birlikte. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çözüyorum da. İkinci soruya geçtik. 6. Arkadaşlar bugün derse giremedim. Pazara gittim arkadaşlarımla. O yüzden en son derslerime giremedim. O yüzden yazmadığım için de şimdi yazıyorum mecbur. Yapacak bir şey yok gençler. 360 12 eşittir 30 çarpı 6 7 30 eşittir 50. Tamam, bu da bitti. Şimdi diğerine geçelim. Bu son arkadaşlar, sonuncusu bu. Cevap D. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi bitti dersim. Yaptım bunları. Şimdi test çözeceğim. Hangi ders çözeceğim bilmiyorum. Bakalım. Biraz İngilizce çözeceğim. Biraz daha Türkçe çözeceğim. İlk Türkçeden başlıyorum. Evet arkadaşlar, Türkçe çözeceğim. Şimdi şurada kalmışız. Dördüncü ünite. Betimleme, öyküleme, tartışma, açıklama. Bunları çözeceğiz. Şimdi başlıyorum. Birinci sorumuzu gösterelim. Gösteriyorum hemen. Şöyle birinci soru. Bunlar gelsin yapmışım. Birinci soruyu anlamamışım. O yüzden ikinci soruyu yapmışım. Üçten başlayacağım. Şimdi çözüyorum.
Betimleme, tartışma, öyküleme, açıklama. Size fıkrayı okuyorum. Nasrettin Hoca bir gün ormana gitmiş. Oturmuş bir dalın üstünde başlamış kesmeye. Aşağıdan geçen bir yolcu hocaya seslendi. Bey adam, insan oturduğu dalı keser mi? Şimdi düşün. Şimdi düşüneceksin. Hoca adama aldırmış, işine devam etmiş. Az sonra da dal kırmış. Hoca cumburlap düşmüş. Düştüğü yerden yolcuya seslenmiş. Düşeceğim bildin, ne zaman öleceğimi de söyle bari. Bu A betimleme, B öyküleme, C tartışma, D açıklama. Bence bu C tartışma oluyor. Tartışmışlar bence. Bence C, ben C yapacağım. Bakalım cevap anahtarı ne söyleyecek. Dördüncü soruya geçiyorum. Bence bu bence bir açıklama yapmış gibi geldi bana. Bence açıklama B. A. Yani arkadaşlar sesim kısılmış olabilir. Kısılıyor arada. Evet, şimdi 5. soruya geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar toplam kaç soru çözeceğim? Sayfa 138'deyim. 141'e kadar çözeceğim arkadaşlar. Dinlemeye kadar çözeceğim. Çözüp geliyorum hepsini. Evet arkadaşlar, birinci sayfayı bitirdim. Şimdi adım test 1'deydim. Test 2'ye geçtim. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. 11. soruya kadar yapacağım. 11. soruya kadar yapacağım. Geleceğim. Birinci soruyu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci soruyu çözdüm. İkinci soruya geçtim. Evet arkadaşlar, ikinci soruyu da çözdüm. Üçüncü soruyu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyu da çözdüm. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şeye geçtim. <laughs> 5. soruya geçtim. Şimdi yapıp geliyorum. 6. soruyu da çözdüm arkadaşlar. Pardon, 5. soruyu da çözdüm. Şimdi 6'ya geçeceğim. Geçelim. Evet arkadaşlar, 7'ye geçtim. 7'yi çözüp geliyorum. 7 ile 8'i çözüp geliyorum. 9'a birlikte bakacağız. Bu arada arkadaşlar saçımı bağlayıp geliyorum. Çok rahatsız oldum sıcaktan dolayı. Evet arkadaşlar, 7 ile 8'i de çözdüm. Şimdi 9 çözeceğiz birlikte. Hadi başlayalım. Bu arada saçımı topladım. Öyle daha kolay yapacağım. Tartışma yok. Arkadaşlar son bir sorum kaldı. Onu da çözüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar çözdüm. Şimdi doğru mu yanlış mı birlikte bakacağız. Kalemimi getiriyorum hemen. Ah, açtı ya. Adım 15. Adım 15. Hemen 1 test. Test 1. 1 D 2 A. 1 D 2 A. D 2 A. 3 B 4.
C, doğru. 3 B, 4 C, 5 A, 6 C, 5 A, 6 C. Arkadaşlar bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 7 D 8 A, 7 D 8 A, 9 A, C, 1 C, 2 B, 2 B, 3 A, 4 A, 3 A, 4 A, 5 D, 6 A, 5 D, 6 A, 6 A, 7 B, 8 A, 7 B, 8 A, 7 B, 8 A. Evet, bakalım. 7 B, 8 A, 7 B, 8 A. Bir de geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bakıyoruz. 9, 9A, 10A, doğru, doğru. 11D. 11D. Evet arkadaşlar, doğrularım hemen yanlışlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7 yanlış. 1, 2 anlamadım. Boş yani. Doğrularım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'de doğrum var. Test çözmem bu kadardı. Bunu kapatıyoruz. Şimdi hangi test çözsek? İngilizce çözmeyeceğim. Vazgeçtim arkadaşlar. Kitap okuyacağız şimdi birlikte. Sonra içeri geçip TikTok çekeceğim. Bu arada arkadaşlar, bugün saçımı boyadım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Buradan da boyadım ama tam belli değil ama daha çok buradan boyadım. Çok güzel oldu. Daha doğrusu ben boyamadım. Ablam boyadı. Evet arkadaşlar, kitabım bu.
Evet arkadaşlar, kitabım bu. Kızlar Çetesi çok güzel. Nerede kalmıştık? Şurada kalmışım. 223'te kaç sayfalık bir kitap? 302'lik bir kitap. Hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, nereye kadar okuyacağım? 239'a kadar okuyacağım. 226'dayım. Devam edelim.
Arkadaşlar ben 133'e kadar, 233'e kadar okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar, 34'e kadar okudum. Şimdi 34'e kadar okudum. Şimdi 35'i okuyacağım. Hemen bitecek. Okuyalım gelelim. Evet arkadaşlar, kitap okuma şeyimi bitirdim. Burada bırakıyorum. Bundan sonrasında yarın okuyacağız. Ve kitabımı bitireceğim. Bu kadardı. Bitirdim bu kitabımı. Bugünlük bu kadar. Bunu da yerine koyuyoruz.
Yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük ders çalışma rutinim bu kadardı. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar. Videomu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.